Selamünaleyküm. Bugün iş görüşmesine gidiyorum ve sizi de yanımda götürüyorum. Nerede çalıştığımı, ne iş yaptığımı hep soruyordunuz. İş arıyorum. İlk görüştüğüm yer okuduğum bölümden çok farklı olmasına rağmen hobilerime uyduğu için gittim, görüştüm, belge doldurdum. Pardon, belge değil, iş başvuru formu. Haber vereceklerini söylediler. Oradan çıkıp ikinci iş görüşmeme giderken çalıların içinde bir tane kedi gördüm. Beni görünce daha çok korktu, daha çok çalıların içine girdi ama pes etmedim. Yaklaştı yanıma, kokladı, sonrasında sevdirdi. Hatta bu sefer o beni bırakmadı. Bisküvit verdim ama yemedi. Galiba o da oruç tutuyor. Neyse oradan çıktım, ikinci iş görüşmeme gittim. Tabii ki bütün bu iş görüşmeleri özel sektör. Neyse adamla görüşmeye oturdum. Sonra bana dedi ki sen böyle mi çalışacaksın dedim. Nasıl yani? Yani başörtünle mi? Dedim tabii ki evet. Bu bizim çalışma kıyafet standartlarımıza uymuyor. Eğer çalışma saatlerinde başörtünü çıkarırsan seni değerlendirmeye alalım dedi. Kendimi Türkiye'de yaşamıyormuş gibi hissettim. O moral bozukluğuyla kendimi alışverişe verdim. Neyse dedim, iş bulamıyorsam evlenirim deyip biraz çeyiz baktım. Tabii ki çeyiz fiyatlarını görünce ondan da vazgeçtim. Oradan çıktıktan sonra da biraz hava alıp dolaştım. En sonunda tilki kürkçü misali eve döndüm. Depresyona girmemek için de eve dönünce güllaç yaptım, bir güzel yedim.